Türkiye'den çıkmak zorunda kalan mafya lideri Sedat Peker, Twitter hesabından yaptığı paylaşımlar ve YouTube'dan yayınladığı videolarla Türkiye gündemini sarstı. Özellikle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ı ve eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlunu hedef alan Peker'in silah kaçakçılığı, uyuşturucu ticareti, insan öldürmelerle ilgili yaptığı açıklamalar ve yayınladığı belgeler on milyonlarca kişi tarafından takip edildi. Yüksek seyreden hava sıcaklıkları ve düşen nemle birlikte Temmuz ayı sonunda çok farklı noktalarda başlayan orman yangınları iki bin yirmi bire damgasını vuran olaylardan biri oldu. Yangınlarda yüz binlerce hektar ormanlık alan yok oldu, dokuz kişi de hayatını kaybetti. Erdoğan'ın evi yanmış mağdurlara çay fırlatması çok büyük tepki topladı.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız çevre dostu bez torbalarda sizlere, sizlerin en iyi bildiği şey olan çayı sizlere ikram etmekte. Afiyet olsun. Cumhurbaşkanımız sizleri sevgiyle selamlıyor. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip
Kastamonu, Sinop ve Bartın'da Ağustos ayında meydana gelen sel felaketleri ve heyelanlarda seksen iki kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi de yaralandı. Çarpık yapılaşma tartışmaları yine gündemdeydi. Erdoğan'ın Türkiye'nin mali kurumlarına yaptığı müdahaleyle faiz ve para politikalarına dair yaptığı açıklamalardan dolayı bir Amerikan doları kısa bir sürede on sekiz liraya yükseldi. Ancak Erdoğan'ın yeni ekonomik planı açıkladığı konuşması sırasında dolar aniden değer kaybetti. Piyasalarda en çok sorulan sorulardan birisi bu iniş çıkışlardan kimlerin ne kazandığı oldu. Uluslararası Maliye Eylem Görev Gücü Türkiye'yi kara para aklama ve terörizmin finansmanıyla mücadele konusunda yeterince çaba göstermeyen ülkelerin bulunduğu gri listeye aldı. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun Twitter'da yaptığı bir paylaşımdan dolayı önce milletvekilliği düşürüldü, sonra da tutuklanarak cezaevine konuldu. Yaklaşık üç ay hapis yatan Gergerlioğlu, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği hak ihlali kararıyla serbest kaldı. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda boksta kadınlar altmış dokuz kiloda Busenaz Sürmeneli altın madalya kazandı. Türkiye boksta olimpiyat tarihindeki ilk altın madalyasını böylece elde etti. Olimpiyatlarda ayrıca Mete Gazoz da okçulukta altın madalya kazandı.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi on beş Temmuz olayları sonrası K H K ile görevlerinden alınan ve terör örgütü üyesi oldukları gerekçesiyle tutuklanan hakim ve savcıların özgürlük ve güvenlik haklarının ihlal edildiğine hükmetti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tutuklamaların Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de aykırı olduğuna karar verdi. Kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi Türkiye tarafından tek taraflı olarak feshedildi. Karara toplumun farklı kesimlerinden tepki gösterildi. iki bin yirmi bir sanat ve siyaset dünyasından çok sayıda ismi de kaybettiğimiz bir yıl oldu. Yazar Yavuz Bahadıroğlu, sosyolog Nur Vergin, siyasetçi ve mimar Ahmet Vefik Alp, Türk sanat müziği sanatçısı Hüner Coşkuner, eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, yazar Doğan Cüceloğlu, tiyatro ve sinema oyuncusu Rasim Öztekin, eski milli futbolcu Erhan Önal, eski başbakanlardan Yıldırım Akbulut, eski Genelkurmay Başkanı Necdet Üruğ, şarkıcı Oğuz Yılmaz, Nur Cemaati'nin önde gelen isimlerinden Hüsnü Bayramoğlu, müzik yapımcısı Hasan Saltık, Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden Kartal Tibet, tiyatro ve sinema oyuncusu Ferhan Şensoy, eski siyasetçi Oğuzhan Asiltürk, şair ve yazar Sezai Karakoç, Türk sanat müziği sanatçısı Faruk Tınaz ve klasik Türk müziği sanatçısı Alaeddin Yavaşça çeşitli rahatsızlıklarından dolayı aramızdan ayrılan isimler oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimlerini kaybeden Donald Trump seçimlere hile karıştırıldığını iddia etmişti. Trump taraftarları altı Ocak'ta Washington'daki bir gösteri sonrası Kongre binasını işgal etti. Olayların büyümesi sonrasında taraftarlarına eve dönün çağrısında bulunan Trump hakkında ikinci defa azil süreci başlatıldı. Trump devir teslim törenine de katılmadı. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın Perseverance adlı keşif aracı yedi ay süren dört yüz seksen milyon kilometrelik yolculuğun ardından Mars'a indi. Bu gezide öne çıkan hadise ise insanlık tarihinde başka bir gezegende ilk kez hava aracının uçurulması oldu.
Dünyanın en önemli su yollarından biri olan Süveyş Kanalı'nda yirmi dört Mart'ta dev bir konteyner gemisi fırtınadan dolayı kıyıya çarparak kaza yaptı. Dev geminin dar kanalda enlemesine sıkışarak geçiş yolunu kapatması sonucu uzun gemi kuyrukları oluştu. Bu kaza uluslararası ticaretin de aksamasına sebep oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllar boyunca felaket ya da tarihin karanlık dönemi şeklinde tanımladığı bin dokuz yüz on beş Ermeni olayları, Başkan Joe Biden tarafından ilk kez Ermeni soykırımı olarak anıldı. Bu söylem değişikliğine Erdoğan'ın uluslararası arenadaki imajının sebep olduğu ileri sürüldü. Kanada'da bir yatılı kilise okulunun bahçesinde yapılan kazılarda resmi kayıtlarda olmayan yedi yüz elli bir çocuk cesedi kalıntısının olduğu isimsiz mezar bulundu. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda kupanın sahibi penaltılarla İngiltere'yi üç iki yenen İtalya oldu. İtalya bu sonuçla Avrupa Futbol Şampiyonası'nda ikinci kez şampiyonluk yaşarken yenilmezlik serisini de otuz beşe çıkardı. Amerikalı uzay aracı üreticisi Virgin Galactic, şirketin yolcu roketi Unity ile tam mürettebatlı ilk test uçuşunu gerçekleştirdi. altı kişilik ekipte şirketin kurucusu İngiliz milyarder Richard Branson da yer aldı. Amerikalı e-ticaret devi Amazon'un kurucusu Jeff Bezos da sahibi olduğu uzay araştırmaları şirketi Blue Origin roketiyle uzaya çıktı. Almanya ve Belçika'da şiddetli yağışların neden olduğu sel sonucu çok sayıda insan öldü, yüzlerce insan da kayboldu. Almanya'da en az yüz üç, Belçika'da ise en az on beş kişi hayatını kaybetti. Sel felaketinden en çok etkilenen Almanya'da hükümet mağdurlara büyük maddi yardımlarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin askerlerini çekmeye başlamasıyla Afganistan, Taliban'ın kontrolüne girdi. Taliban'ın Kabil'e yaklaştığı sıralarda devlet başkanı Eşref Gani de ülkeyi terk etti. Taliban yönetiminden korkan on binlerce Afgan başka ülkelere sığınabilmek için ülkeden kaçmak zorunda kaldı. Avrupa'da değişik ülkelerde yaşamak için çok sayıda düzensiz göçmenin Belarus üzerinden Avrupa Birliği sınırına geçmek istemesi Belarus'la Polonya arasında tansiyonu yükseltti. Polonya'ya alınmayan mültecilerden bazıları donarak can verdi. Güney Afrika'da bilim insanları mutasyona uğramış yeni bir Covid on dokuz varyantı tespit ettiklerini açıkladı. Omikron adı verilen yeni tür Covid on dokuzun bulaşıcılığının yüksek, ölüm riskinin ise az olduğu açıklandı.